Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Passat B sekiz için ekranlı anahtar yaptık. Müşterimiz anahtarını bize getirdi. Ekranlı dönüşümümüzü yaptık. Bu anahtarla birlikte araçta Keyless Go özelliği aktif oldu. Yani araçtan uzaklaştığında kapılar otomatik kilitleniyor. Yaklaştığında tekrar kapılar hiçbir şeye dokunmadan kendiliğinden açılabiliyor. Aynı zamanda kapılar kilitlenirken de camları da kendiliğinden kapatabiliyor. Kullanmış olduğumuz anahtarlar birinci nesil en yeni anahtarlardır. Bunlarda ekran kalitesi, batarya ömrü çok iyidir. Çok kez müşterilerimize yaptık ve hiçbir şekilde şikayet almadık bu anahtarlardan. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de. Anahtarınızla birlikte geldiğinizde uygulamayı yapıyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakika sürüyor. yirmi beş dakika içinde yeni anahtarınız hazır. Ee, şehir dışında olan müşterilerimiz anahtarlarını kargo ile gönderip bizlere ekranlı olarak yaptırabilirler. Geri gönderdiğimizde bütün özellikler aktif olarak çalışıyor. Herkese iyi günler.